Merhaba sevgili sağlıklı yaşam meraklıları. Bugün içsel bir temizliğe, vücudumuzu canlandırmaya ve güne taptaze bir başlangıç yapmaya odaklanıyoruz. Bazen kendimizi yorgun, şişkin veya enerjisiz hissedebiliyoruz ve vücudumuzun adeta bir sıfırlama düğmesine ihtiyacı olabiliyor. İşte tam da bu noktada rezene ve yeşil elma ferahlığı smoothie'si devreye giriyor. Yanımızda yine bilgi ve deneyim dolu diyetisyenimiz Saniye Anne var. Saniye Anne, detoks kelimesi son zamanlarda çok popüler ama bazen yanlış anlaşılabiliyor. Birçok kişi detoks yaparken aç kalacağını veya tadının kötü olacağını düşünüyor. Oysa biz bugün hem doyurucu hem de vücudumuzu arındıran çok özel bir tariften bahsedeceğiz. Özellikle rezene gibi alışılmadık bir sebze, smoothie'de nasıl bir rol oynuyor ve içerisindeki her bir malzeme bize ne gibi faydalar sağlıyor? Aslıcığım, çok haklısın. Detoks ve arınma aslında vücudumuzun karaciğer, böbrekler ve bağırsaklar gibi organlar aracılığıyla sürekli yaptığı doğal süreçlerdir. Bizim amacımız bu doğal süreci hızlandıran ve destekleyen besinlerle vücudumuza yardımcı olmaktır. Bu rezene ve yeşil elma ferahlığı smoothie'si, adından da anlaşılacağı gibi vücudumuzu toksinlerden arındırmaya, sindirim sistemimizi rahatlatmaya ve lif açısından zengin yapısıyla genel sağlığımızı desteklemeye odaklanıyor. Özellikle rezenenin içerdiği bileşikler sayesinde sindirim ve şişliklik üzerindeki etkisi çok güçlüdür. Öncelikle tarifimizin temel sıvısı olan bir su bardağı su ile başlıyoruz. Su, vücudumuzun temel hidrasyon kaynağıdır ve toksinlerin atılması hücrelerin düzgün çalışması için hayati öneme sahiptir. Yeterli su olmadan hiçbir detoks süreci verimli çalışamaz. Bu smoothie sadece susuzluğumuzu gidermekle kalmıyor, aynı zamanda vücudumuzun doğal fonksiyonlarını destekleyerek bizi içeriden yeniliyor. Gelelim bu smoothie'nin en çarpıcı bileşenine. Yarım küçük rezene soğanı doğranmış. Birçok kişi smoothie'ye rezene mi koyacağım, tadı nasıl olacak diye çekinebilir. Ama emin olun, doğru kombinasyonla rezenenin o hafif anasonlu tadı smoothie'de hoş bir ferahlık katıyor. Rezene, sindirimi rahatlatmaya, mide gazı ve şişlikliği azaltmaya yardımcı olan bir doğal diüretiktir. Ayrıca A ve C vitaminleri açısından da zengindir. Bu smoothie'nin detoks ve yenileyici gücünü artıran diğer bileşen ise bir küçük yeşil elma, kabuklu. Yeşil elma bu tarife hem doğal bir tatlılık hem de bol miktarda lif katar. Elmanın kabuğu lif açısından çok zengindir ve sindirimi desteklerken kan şekerinin dengeli yükselmesini sağlar. Tabii elmaları iyice yıkamak şartıyla.
Yarım limonun suyu ise bu smoothie'ye hem ekstra C vitamini desteği sağlar hem de ferahlatıcı hafif ekşimsi bir dokunuş katar. Limon aynı zamanda sindirimi hızlandırmaya ve vücudun doğal detoks süreçlerini desteklemeye yardımcı olur. Bir yemek kaşığı chia tohumu ise adeta bir lif ve omega 3 deposudur. Chia tohumları sıvıyı ağırarak şişer. Bu da midede dolgunluk hissi yaratarak daha uzun süre tok kalmamızı sağlar ve kan şekerinin dengeli bir şekilde yükselmesine yardımcı olur. Yani o anlık açlık krizlerini engellerken bağırsak sağlığımızı da destekler. Benim danışanlarımdan biri sürekli yorgunluk ve cilt donukluğundan şikayetçiydi. Ona bu smoothie'yi düzenli içmesini önerdiğimde, "Saniye Anne, sanki üzerimden bir ağırlık kalktı, kendimi çok daha hafif ve enerjik hissediyorum" demişti. Tüm bu malzemeleri blender'a ekleyip pürüzsüz olana kadar karıştırmak, size sadece birkaç dakikada hem lezzetli hem de vücudunuzu arındıran, sindirimi destekleyen ve enerjinizi artıran harika bir içecek sunar. Bu smoothie, özellikle şişliklik ve ödem şikayetlerinde, sindirim düzensizliklerinde, enerjisi düşük hissedenlerde veya sadece vücuduna iyi bakmak ve hafiflemek isteyen herkes için mükemmel bir başlangıçtır. Özellikle sabahları aç karnına veya öğleden sonra bir ara öğün olarak tüketildiğinde detoks etkisi daha belirgin olabilir.
Saniye Anne, verdiğiniz bu bilgilerle rezene ve yeşil elma ferahlığı smoothiesinin sadece lezzetli değil, aynı zamanda ne kadar bilimsel temelli ve faydalı olduğunu net bir şekilde anladık. Özellikle rezenenin sindirim gücü ve elmanın lif katkısı çok etkileyici. Değerli vaktinizi ayırdığınız için tekrar teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, umarız bu bölümden yeni ve uygulanabilir bilgiler edinmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz sağlıklı yaşam ve beslenme sırlarını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın atlamayın. Sağlıklı ve zinde kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.